Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar Köşemizin bugünkü konusu 19 Mayıs. Ne kadar özel bir gün arkadaşlar. 19 Mayıs, Atatürk'ü, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü anla ve daha da önemlisi onun inandığı gençlere armağan ettiği Gençlik ve Spor Bayramımız. Bugün uzun uzun konuşmayacağım. Direkt Atatürk'ün gençliğe hitabesini paylaşacağım. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün İstiklal ve Cumhuriyet'in müdaf müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyet'ine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile, aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şerahitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.'' Millet fakri zarariyet içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerayet içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk 20 Ekim 1927 ne yazık ki etrafımda o kadar umutsuz, o kadar çaresiz, o kadar hakikaten geleceği dair şeyini yitirmiş insanlar var ki. Arkadaşlar lütfen bu gençliğe hitabeyi bir kez, bir kez daha dinleyin. Her zaman bir çıkış kapısı vardır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık ve Mustafa Kemal Atatürk'ü andığınız, Geçliğe, gençliğe inandığınız ve muhtaç olduğunuz kudretin damarlarınızdaki asil kanda mevcut olduğunu fark ettiğiniz harika bir gün diliyorum. Ben Ziya Şakir Yılmaz. Bize bu özel günü armağan eden atamı saygıyla anlıyorum.